Ömer ne kadar değişti. Zaman zaman benim varlığımın farkına bile varmıyor. Acaba hata bende mi? Belki onu mutlu etmek için gerektiği kadar akıllı olamıyorum. Belki de Cem'e olan düşkünlüğüm yüzünden onu ihmal ediyor. Erkeklerin de bir çocuktan farksız olduklarını, ilgi beklediklerini unutuyorum. Demek ki iyi bir anne ve kocasını çok seven bir ev kadını olmak Ömer'i mutlu etmeye kafi gelmiyor. Yoksa çirkinleştim mi? Kendimi çok mu ihmal ediyorum acaba? Onu kazanmak için mutlaka bir şeyler yapmalıyım.
Zonguldak'a benden kaçmak için gittiğini biliyorum. Ama gene de aşkımdan kurtulamayacaksın Meral. Çünkü seni unutmama imkan yok. Hayalin bir an bile gözlerimin önünden gitmiyor. Yokluğunda bile nereye baksam seni görüyorum. Biliyorum, Selma ile mesut olmaya çalış diyeceksin. İnan ki çok gayret ettim, olmuyor Meral. Bu ayrılığa daha fazla dayanamayacağım. Eğer bir gün beni karşında görürsen sakın şaşırma.
Nem var yavrum? Bir şeye mi üzüldün?
Sinirlerim çok bozuk efendim.
Vah yavrum vah!
Kendimi biraz toparlayabilmek için uzun bir Avrupa seyahatine çıkmayı düşünüyorum.
Nasıl istersen yavrum.
Ömer bak! Yeni tuvaletimi beğenecek misin bakalım? Nasıl buldun?
Güzel, sana da çok yakışmış.
Sizinle baş başa bir gece geçirmek isteyen karınızı bir yere götürmek zahmetinde bulunur musunuz acaba?
Rica ederim. Nereye isterseniz gidelim.
Ne kadar kalacaksın Paris'te?
Şey, biliyorsun Avukatlar Kongresi'ne gidiyorum. Dört beş gün toplantılar sürer, e, yol falan bir hafta on gün içinde dönerim herhalde.
Seni çok özleyeceğim. Ne olur on günden fazla kalma.
Ne olur mücadeleden vazgeç. Görüyorsun kader bizi Paris'te bile karşılaştırdı. Biz ayrılamayız. Belki de Tanrı'nın arzusu bu.
Hayır! Hayır! Hayır Ömer!
Seni kaybettiğimi sanırken yabancı bir ülkede karşımda buluyorum. Bu kadar acı çektikten sonra artık bir daha bırakmam.
Yalvarırım git! Git! Yoksa seni kovmak zorunda kalacağım.
Kovsan da gitmem. Neden anlamıyorsun? Bizim kaderimiz bu. Bizi o birleştirmek istiyor. Niçin, niçin bundan kaçmaya çalışıyorsun? Seni deli gibi seviyorum. Sen de beni seviyorsun. Aksini söyleyebilir misin?
Hayır, hayır söyleyemem ama bu hiçbir şey değiştirmez. Çünkü...
Çünkü ben Selma'nın kocasıyım, değil mi?